Hepinize merhaba çocuklar. Bugün hep beraber meslekleri öğreniyoruz. Öğretmen, çocuklara bilgi öğreten kişi. Öğretmenler okullarda ders verir, öğrencilere konuları anlatır ve onların başarılı olmalarına yardımcı olurlar. Doktor, hastaları muayene eden, tedavi eden ve onların sağlığını koruyan kişi. Doktorlar hastanelerde veya kliniklerde çalışır. İnsanların sağlıklı bir yaşam sürmelerine yardımcı olurlar. Hemşire, hastalara bakan ve onların sağlık durumunu izleyen kişi. Hemşireler doktorlara yardımcı olur, hastaların ilaçlarını verirler. İtfaiyeci, yangınları söndüren ve insanları kurtaran kişi. İtfaiyeciler yangın çıkan yerlere hızlıca giderek alevleri söndürürler. Polis, insanları koruyan ve güvenliğini sağlayan kişi. Polisler suçları önler, düzeni sağlar ve insanlara yardım eder. Pilot, uçak kullanan ve yolcuları güvenli bir şekilde istedikleri yere götüren kişi. Pilotlar uçakları kullanır ve yolcuların güvenliğini sağlar. Avukat, insanların haklarını koruyan ve onlara yardım eden kişi. Avukatlar mahkemelerde insanları savunur, haklarını arar ve sorunların çözmelerine yardımcı olurlar. Astronot, uzaya giden ve orada araştırmalar yapan kişi. Astronotlar roketlerle uzaya çıkarlar ve orada gezegenler, yıldızlar ve uzay hakkında bilgi toplarlar. Bilim insanı, bilimsel araştırmalar yapan ve yeni bilgiler keşfeden kişi. Bilim insanları laboratuvarlarda çalışır, deneyler yaparlar. Diş hekimi, insanların dişlerini tedavi eden ve ağız sağlığını koruyan kişi. Diş hekimleri diş problemlerini tedavi ederler, dişlerin sağlıklı olması için tavsiyede bulunurlar. Hostes, uçaklarda yolculara yardımcı olan ve onların güvenliğini sağlayan kişi. Hostesler uçuş sırasında yolculara yardımcı olurlar. Aşçı, yemek yapmayı çok seven ve bu konuda becerikli olan kişiler. Aşçılar restoranlarda, otellerde veya kendi mutfaklarında çalışarak lezzetli yemekler hazırlarlar. Bahçıvan, bahçelerde, parklarda veya evlerin etraflarında bitkilerle ilgilenen kişi. Bahçıvanlar çiçek, sebze ve meyve yetiştirirler, bahçeleri düzenlerler. Balıkçı, balık tutan ve balıkçılık yapan kişi. Balıkçılar denizde, göllerde veya nehirlerde balık tutarlar.
Çiftçi, tarla ve bahçelerde çalışarak sebze, meyve, tahıl ve hayvan yetiştiren kişi. Çiftçiler toprakla uğraşır, ekin eker, hayvanlara bakar ve yiyecek üretirler. Kasap, et kesen ve satan kişi. Kasaplar büyük et parçalarını keserek müşterilere satar, etlerin taze ve kaliteli olmasını sağlarlar. Tamirci, bozulan veya çalışmayan eşyaları tamir eden kişi. Tamirciler arabalar, ev aletleri veya diğer cihazlarla ilgilenirler. Bozuk parçaları değiştirir ve eşyaların tekrar çalışmasını sağlarlar. Ev hanımı, evdeki işlerle ilgilenen ve evin düzenini sağlayan kişi. Ev hanımları yemek yapar, temizlik yapar ve evin diğer işlerini yaparlar. Çiçekçi, çiçek satan ve çiçek düzenlemeleri yapan kişi. Çiçekçiler çeşitli çiçekleri bir araya getirerek buketler yapar ve bunları satarlar. Tasarımcı, yeni ve yaratıcı şeyler tasarlayan kişi. Tasarımcılar giysi, mobilya, reklam gibi alanlarda çalışırlar. Fotoğrafçı, fotoğraf çeken ve bu işi meslek olarak yapan kişi. Fotoğrafçılar özel anlar, doğayı, insanları veya nesnelerin fotoğrafını çeker. Kasiyer, mağazalarda, marketlerde veya dükkanlarda çalışan ve müşterilerin alışverişini tamamlamalarına yardımcı olan kişilerdir. Garson, restoranlarda veya kafelerde yemek ve içecek servisi yapan garsonlar müşterilerin siparişlerini alır, yemeklerini servis eder ve onların memnuniyetini sağlar. Kurye, paketleri ve mektupları taşıyan ve teslim eden kişi. Kuryeler paketleri belirlenen adreslere götürürler. Dansçı, müzik eşliğinde dans eden ve bunu meslek olarak yapan kişi. Dansçılar çeşitli dans türlerine eğitim alır ve sahneye çıkarak sergilerler. Futbolcu, futbol oynayan ve bu sporu meslek olarak yapan kişi. Futbolcular takımlarıyla birlikte antrenman yapar, maçlara çıkar ve gol atarak takımlarına sayı kazandırırlar. Evet çocuklar, bugün de meslekleri öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.